Programımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. Evet, şu anda hakikaten telefonlar kilitlenmiş durumda ama arkadaşlarımız mutlaka bağlamaya çalışıyorlar. Tıpkı şimdi olduğu gibi.
Evet. Evet.
Seyircimiz hattımızda. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Buyurunuz.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Hocamıza şöyle bir rüya gördüm. Onu anlatmak istiyorum. Bir hafta önce böyle bir sepette miydi bilemiyorum. Fare yavruları gördüm. Siyahlı beyazlı.
Hı hı.
Dağılmadılardı. Böyle bir iki tanesi böyle açılır gibi oldu ama dağılmadılar. Öyle orada kaldılar. Neye tekabül ediyor acaba? Onu merak ediyorum.
Siz ne hissettiniz bu rüyayı gördüğünüzde? Ben seyircimize sorayım hocam. Ne hissettiniz?
Yani hiç öyle bir korku morku hiç hissetmedim. Sevimliydiler yani bana göre.
Tamam, sevimliydiler ama bir duygu var mıydı yani içinizde? Bu rüyayı gördüm, acaba şunu mu anlatıyor dediğiniz bir şey hissetmediniz mi hiç?
Yok, hiç öyle bir şey olmadı.
Peki. Hocam ne diyorsunuz?
Sadece bir hafta önceydi.
Hanımefendi ya bir doğum günü partisine ya bir düğüne ya da çok sevinçli bir ortama gireceğini gösteriyor. Sepet olması Allah nasip ederse yazın hanımefendinin bir muradı olacağına, farelerin sevimli olması size ufak tefek hayırlı ve güzel haberler geleceğini gösteriyor. Yani rüyanız gerçekten güzel. Hatta mı hanımefendi?
Hatta hocam.
Haklıyım. <laughs>
Bir şey soracağım size.
Hocamın şaşırtan soruları geliyor.
Beni de şaşırttı yani hocanın cevabı.
Estağfurullah.
Aa, bir dakika, şaşırdınız mı rüyanın yorumuna?
Evet, çünkü benim o doğum günümdü.
Doğum gününüzdü.
Evet, 2 gün önce.
<laughs> Böyle. Bu iş böyle. Efendim bir soru sorabilir miyim size?
Buyurun.
Hafif balık etli misiniz?
Efendim?
Balık etli misiniz hafif?
Hayır değilim. Yani çok balık etli değilim ama balık burcuyum.
<laughs> Yok, o tutmaz.
O tamam. Şimdi çok bakın çok zayıf değilsiniz ama.
<laughs> Efendim?
Doğru mu? Çok zayıf değilsiniz ama.
Yani çok yani şöyle söyleyeyim, 1.69'a 50-55 kiloyum.
Hocam hangi kadın kendini öyle der çok? 55 kiloymuş.
Size alabilir miyiz şöyle hafif?
Evet.
Şu hanımefendi gösterebilir miyiz?
Ay hocam ya, çok alemsiniz. <laughs> Buyurun git.
Hayır ben yorumu bir şey söyleyeceğim de. Yanıma değil. Böyle bir kamera bak. Böyle var mısınız efendim?
Bir bakayım.
Kamera biraz hafif şey gösteriyor.
Ama hocam kamera
Kilolu gösteriyor da.
Ama kameralar biraz yanıltabiliyor.
üzerine 5 kilo falan koyuyor.
Kamera 5 kilo kadar katıyor evet. Var mı efendim böyle?
Yok, daha zayıfım.
Tamam
Zayıfım.
Daha zayıf, tamam.
kamera tamam.
Peki sizi şöyle alın. Şimdi bak, gördünüz mü benim ne demek istediğimi? Hocam hanımefendiyi zayıf diye çıkartıyor. Üzerine 5-10 kilo koyuyor. <laughs>
Kamera katıyor. <laughs>
Kamera katıyor. Yani
Hani ben de böyle
Evet, evet.
benim söyledim, hani
değilim.
Şimdi bu neden sordum biliyor musunuz?
boyumla kilomu söyledim, ona göre şey yapabilirsiniz.
Ruh haline göre hanımefendi biraz üzgün, biraz sıkıntılı ama bu sıkıntıyı tamamıyla aşacağını gösteriyor Allah izin verirse.
Hı.
Hangi şey onun habercisi oluyor?
Sıkıntıyı tamamıyla aşacak. Ruh hali, yani ruh halinizi tamamıyla toplayacaksınız. Çünkü sıkıntıyı geride bırakacaksınız inşallah.
Süper.
Kafasına takıyor bazı şeyleri.
Öyle mi?
Evet.
Kafanıza taktığınız ne varsa inşallah kısa sürede sonuç alacağınızı ünlü rüya yorumcusu Mehmet Emin Kırgil rüyanızı yorumlayarak böyle söyledi.
Evet inşallah. Allah'ın izniyle. Evet.